Gençler dediğim gibi yani neyi bileceksin? Nizam-ı Mülk'ün siyasetnamesini. Neredeyse her yıl soruyorlar. Bütün sınavlarda çıkma ihtimali mevcuttur. Gençler unutma, yani AYT, TYT'de de karşına Nizam-ı Mülk'ün siyasetnamesi gelir. Mesela bir paragraftan bir paragraf verir. Bu paragrafta şöyle bir paragraftır. Devlet böyle yönetilir, şöyle yönetilir. Yani devlet yönetimini öğretmek amacıyla bir nevi yazılmıştır. Yani böyle bir paragraf verilmiştir. Bu paragraf aşağıdaki eserlerin hangisinden alınmış olabilir? Hangisinden alınmış olabilir? Siyasetnameden alınmış olabilir. Vezir Nizamülmülk Bağdat'ta Nizamiye medreselerini açıyor gençler. Nizamülmülk'ün açtığı bu medreselerde batinilik ile mücadele ediliyor. Devlet memuru yetiştirmek amaçlı Bağdat'ta bu medreseler açılmıştır. Bu medreselere ne diyormuşum? Nizamiye medreseleri. Unutma gençler, bunlar üniversite tarzında oldukça gelişmiş medreselerdir. Gençler Melikşah'ın ölümüyle devlet yıkılma sürecine girmiştir. Unutma, 1041 Katvan Savaşı'yla Sultan Sencer Karahitaylara yenilmiş ve 1157 Sencer'in ölümüyle de devletimiz ne olmuştur? Yıkılmıştır. Gençler unutmayın. Bakın Büyük Selçuklu Devleti'nde Alparslan'ın Malazgirt Savaşı'nı unutmuyorsun. Ondan sonra Ebu'l Fethi'yi unutmuyorsun. Ondan sonra Dandanakan Savaşı'nı unutmuyorsun. Ve en önemlisi de Nizamül Mülk gençler. Bunları unutmuyorsun. Katvan Savaşı'yla da yıkılmışlardır. Bunları söylüyoruz. Gençler gelin beraber yıkılma sebeplerine bir göz atalım. Yani Büyük Selçuklu Devleti neden yıkıldı? Gençler veraset anlayışı. Gençler tüm Türk devletleri, yani tarihte kurulan tüm Türk devletlerinin yıkılmasındaki en büyük etken nedir? Veraset anlayışıdır. Yani veraset anlayışına göre yönetim babadan oğula geçer. Bu da taht kavgalarına neden olur mu? Elbette ki olur. Taht kavgaları uzadıkça merkezi otorite zayıflar. Merkezi otorite zayıfladıkça bu devletler yıkılır. Batinilerin zararlı faaliyetleri, Atabeylerin bağımsız hareketleri. Hocam Atabey nedir? Gençler, Türk İslam devletlerinde padişahın çocuğuna melik denir. Melik'in öğretmenine ise Atabey denilmiştir. Bu atabeyler yani melikler tecrübe kazanmak için sancaklara, vilayetlere gönderilir. Ordusu vardır. Burada hem eğitim alır hem de savaşmayı öğrenir bu melikler. Yanlarında da atabeyler var. Atabeyler de bağımsız hareket edebilir mi? Elbette edebilir. Atabeylerin bağımsız hareket etmesi de Büyük Selçuklu Devleti'nin yıkılmasının bir diğer sebebidir. Bir diğer savaş Katvan Savaşı. Karahitaylarla yapılan Katvan Savaşı. Gençler Karahitay dediğimiz Moğollar Unutmayınız. Abbasi halifesinin faaliyetleri. Gençler, Abbasi halifesi ne yapmıştı? Doğu'nun ve Batı'nın sultanı unvanı Tuğrul Bey'e vermiş. Biraz da açıkçası herhalde zoruna gitmişti. Tuğrul Bey'in arkasından, yani Büyük Selçukluların arkasından işler çevirmeye başlamış. Bu da Selçuklu Devleti'nin yıkılmasının bir diğer sebebidir. Bir diğer sebep ise Türkmenlerin küstürülmesi. Ne demiştik gençler? Alparslan döneminde Alparslan yeni bir ekol yaptı. Türkleri yönetimden uzaklaştırdı. Onun yerine Fars, Acem kökenli insanları, yani İran kökenli insanları getirince bu Türkmenler küstürülmüştü. Küstürüldüler. Daha sonra da Türkmenler isyan edecek ve bu şekilde Selçuklu Devleti ne olmuş olacak? Yıkılacaktı. Bir sonraki gençler devam ediyoruz. Şimdi Selçuklu Devleti yıkıldıktan sonra yerine bazı devletler kuruluyor ve bazı atabeylikler de ne olmuştur? Kurulmuştur. Gelin hep beraber bunlara bir göz atalım. Gençler, Selçuklu yıkıldıktan sonra yerle kurulan devletlere baktığımızda 1. Kirman Selçukluları, 2. Suriye Selçuklu, 3. Türkiye yani Anadolu Selçuklu, 4. Irak Selçukluları kurulmuştur. Çıkmış sorudur benden size söylemesi. İyi takip et gençler. Bunlar devlet. Selçuklular yıkıldıktan sonra kurulan devletler. Bir de atabeylikler var. Atabeylikleri de adın gibi bileceksin. Her an karşına gelebilir. Selçuklular yıkıldıktan sonra gençler Şam Atabeyliği kuruluyor. Yani Böriler Şam'da atabeyliklerini kuruyorlar. Sonra Zengiler Musul'da atabeyliğini kuruyorlar. Sonra Bekteginler Erbil'de, İldenizoğulları Azerbaycan'da, Salgurlar Fars Atabeyliğini kuruyor. Yani Fars dediğim İran bölgesinde kuruluyor. Bunları bu şekilde unutmayınız. Önemli şeyler söyledik. Not alın, yazın gençler. Söylüyorum size. Bir sonraki devletim gençler Harzemşahlar. Gençler, Harzemşahlar Anuştegin tarafından nerede kuruluyor? Harezm şehrinde kurulmuşlardır. Anuştegin tarafından Harezm şehrinde kurulmuşlardır. Gençler, isimlerini kurulduğu yerden almışlar mıdır? Evet, buna benzer hangi devlet vardı? Gazneliler yer alıyordu. Yani Gazneliler de isimlerini kurulduğu yerden almışlardı. Gençler, kendilerini Büyük Selçuklu'nun mirasçısı olarak görürler. Kendisini Büyük Selçuklu Devleti'nin mirasçısı olarak gören devlet aşağıdakilerden hangisidir? Harzemşahlar. Unutmuyorsun. Peki kendisini Anadolu Selçuklu Devleti'nin Mirasçısı olarak gören beylik hangisiydi? O da Karamanoğlu'ydu. Onu da konusu gelince söylüyor olacağız. Büyük Selçukluların mirasçısı olarak kendilerini görüyorlar. Otrar faciası yaşanmış. Moğollar ve Harzemşahlar arasındadır gençler. Unutmayınız. Otrar faciası illaki bir yerde karşımıza çıkacak. Otrar faciası. Gençler bir tane herhalde Harzemşahlardan bir kişi Moğolların kervanlarına saldırıyordu galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Unutmayın, Otrar faciası Moğollar ve Harzemşahlar arasında gerçekleşmiştir. 1230 Yassıçemen Savaşı'yla Anadolu Selçuklu ve Harzemşahlar arasında oldu. 1230 Yassıçemen Savaşı'yla Harzemşahlar Devleti yıkıldı. Harzemşahlar Devleti'nin gençler yıkılması Anadolu Selçuklular için hiç iyi olmadı. Çünkü Harzemşahlar Anadolu Selçuklu ve Moğollar arasında tampon bölgeydi. Harzemşahlar yıkıldıktan sonra Anadolu Moğol istilasına açık bir hale geliyor zaten. Ve daha sonra zaten Kösedağ Savaşı yapılacak. Kösedağ Savaşı ile de Anadolu Selçuklu Devleti yıkılış sürecine girecek. Daha sonra Anadolu Selçuklu'yu anlatırken bunları detaylı olarak söyleyeceğiz. Gençler bir sonraki devletim Babür Devleti. Babür Şah tarafından gençler Babür Devleti Babür Şah tarafından Hindistan'da kurulmuştur. Hatta Hindistan'ın yanılmıyorsam Agra, yanılıyorsam siz düzeltin gençler. Hindistan'ın Agra kentinde kurulmuştur. Ve Hindistan'da kurulan son Türk devletidir. Hindistan'da kurulan son Türk devleti hangisiymiş? Babür Devleti. Gençler Babür Şah Taç Mahal'ı eşi Mümtaz Mahal için yaptırmıştır. Taç Mahal günümüzde dünyanın 7 harikasından biridir ve anıt mezar özelliği göstermektedir. Babür Şah, bir de gençler Babür Şah'ın kendi hayatını yazdığı bir tane eseri var. Buna da ben ne diyorum? Bir tane eseri var. Eserinin adı Vekai. Kendi hayatını anlattığı eserin adıdır. Unutmuyorsunuz bunları gençler. Önemli şeyler hem KPSS hem AGS'de hem AYT hem TYT'de karşıma gelebilir. Gençler Babür Şah Timur'un torunudur zaten. Bunu da söyleyelim. Daha sonra kurulacak olan devletim hangisi? Moğollar. Gençler bu Babür Devleti, Moğol Devleti bunlar Yakın Doğu'da kurulan devletlerdir. Bilginiz olsun. Moğollar Cengiz Han, diğer adı Temuçin kurdu. Karakurum'da başkent neresi? Karakurum. Unutma, Cengiz Han tarafından başkent Karakurum'da kuruldu. Cengiz ölünce merkezi otorite zayıflıyor, devlet parçalanıyor, devlet dörde ayrılıyor arkadaşlar. Gençler devlet dörde ayrıldı. Birinci devletim Altınordu, sonra Çağatay Hanlığı, Kubilay Hanlığı ve İlhanlı Devleti. Gelin bu dört devlete sırasıyla bakalım. Gençler Altınordu.
Batuhan tarafından kurulmuştur. Bu nerede kurulmuş gençler? Günümüzdeki Rusya civarında kurulmuştur. İslamiyet'i kabul eden ilk Moğol devletidir. İslamiyet'i kabul eden ilk Moğol devleti hangisi gençler? Altın Orda Devleti. Unutma, İslamiyet'i kabul eden ilk Moğol devleti Altın Orda Devleti'dir. Timur Altın Orda'ya sefer düzenliyor ve Timur bu seferi sonucunda Altın Orda Devleti yıkılmıştır gençler. Yani Rusya'yı başımıza bela eden, Rusya'nın Osmanlı'yla savaşmasını, yüzyıllar boyunca savaşmasını sağlayan eleman yine kim olmuş? Timur olmuş. Yani Timur Altın Orda'yı yıkmasa belki orada Moskova Prensliği veya Moskova Knezliği kurulmayacaktı. Zaten Moskova Knezliği zamanla güçlenerek Rusya olacaktır gençler. Bunu da söylemiş olalım. Yani Timur, unutma, Altın Orda'yı yıktıktan sonra orada Moskova Knezliği kurulmuş. Bu Moskova Knezliği zamanla da Rusya'ya dönüşmüştür. İkinci devletim Çağatay Hanlığı. Gençler, Çağatay tarafından Doğu Türkistan'da kuruldular. İslamiyet'i kabul ettiler ve kuruldukları coğrafya Türklerden oluştuğu için zamanla bunlar ne oldu? Türkleştiler diyeceğiz. Kubilay Hanlığı. Kubilay tarafından Pekin'de kuruldular gençler. Başka bir şey bilmeme gerek var mı? Hayır, gerek yok. Kubilay tarafından Pekin'de kuruldular. Bir diğer en önemlisi ise gençler İlhanlı Devleti. Hülagü. Aman Allah'ım, Hülagü çok korkunç gençler. Hülagü Han tarafından İran'ın Tebriz, yani başkent Tebriz olmak üzere İran'da kuruldular. Hülagü Han tarafından İran'da başkent Tebriz olmak üzere kuruluyorlar. Gençler, Alamut Kalesi kimin yeriydi? Hasan Sabbah'ın yeriydi. Alamut Kalesi'ni yıkarak tüm Batinileri ortadan kaldırdı. Hakikaten gençler, Batiniler çok tehlikeliydi. Yani düşünün, Hasan Sabbah kalenin önünde, kendi fedaileri kalenin üstünde. Adam o fedailerini çağırırken gel diyor. Fedaileri ona o kadar bağlı ki merdiven kullanmak yerine kaleden atlayıp adamın yanına gitmişlerdir. Yani o kadar adamın beynini, Hasan Sabbah bu adamların beyinlerini uyuşturmuştur. İşte Hasan Sabbah'a Batinli'ye son veren devlet hangisiymiş? İlhanlı Devleti ve Hülagü Han. Bağdat'ı alarak Abbasilere son verdi. Gençler, Bağdat'ı aldı ama nasıl aldı? Bağdat'ın altından girdi.
Resmen Bağdat'ın altından girdi. Bağdat'a kaldırdı, ters çevirdi, çırpaladı, çırptı gençler. Yani Bağdat Abbasiler döneminde biliyorsunuz bilimsel ve kültürel olarak çok gelişmişti. Hatta bizim yani Müslümanların şu an bile Avrupa'dan geri olmasının sebebi de yine bu Hülagü'dür. Çünkü Bağdat'ı yerle bir etti. Oradaki tüm bilimsel eserleri hepsini yakıp yıktı. Yani bunlar geçtiği yerleri yakıp yıkıyorlar gençler. Bağdat Bağdat olalı böyle bir zulüm görmemişti gençler. Yani kısacası Bağdat Bağdat olalı Hülagü'nün yaptığı zulüm kadar bir zulüm görmedi gençler. 1243 Köse Dağı Savaşı'yla Selçukluları yenmişler gençler ve Anadolu'ya hakim olmuşlardır. Bu da benim İlhanlı devletim idi gençler. Böylelikle Moğolları da anlattık. Moğollar dörde ayrıldı. Onu da söyledik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Türk İslam tarihiyle devam ediyoruz. Şimdiki devletimiz Timur İmparatorluğu. Gençler, Timur tarafından Semerkant'ta kurulmuştur. Timur hükümdar ailesine mensup olmadığı için han olmamıştır ve gençler emir unvanı kullanmıştır. Daha önce çıkmış soruydu bu arkadaşlar. Lütfen dikkat edin. Timur hükümdar ailesine mensup olmadığı için han olamamış, emir unvanını kullanmıştır. Gençler, Altın Ordu Devleti'ni yıkmıştır ve günümüzdeki Rusya'nın doğmasına sebep olmuştur. 1402 Ankara Savaşı'yla Beyazıt'ı mağlup etmiş ve Osmanlı döneminin, yani Osmanlı Devleti'nin Fetret devrine girmesine neden olmuştur. Gençler, Hüseyin Baykara, Ali Kuşçu, Ali Şir Nevai bu devlette, yani Timur döneminde, Timurlar Devleti döneminde yaşamış. Uluğ Bey de Semerkant Medresesi'nde çalışmalar yapmıştır gençler. Uluğ Bey de bir Timur İmparatorluğu'nun yöneticisidir. Semerkant Medresesi'nde Ali Kuşçu ile beraber çalışmalar yapmıştır. Timur İmparatorluğu ile ilgili bilmeniz gereken Altın Ordu Devleti'ne son vermesi ve Ankara Savaşı'nda Yıldırım Beyazıt'ı yenip Osmanlı Devleti'nde Fetret döneminin başlamasına sebep olmasıdır. Hüseyin Baykara'yı, Ali Kuşçu'yu, Ali Şir Nevai'yi bu devlette olduğunu ne yapmıyorsun? Unutmuyorsun. Bir sonraki devletimiz Karakoyunlular. Gençler, Bayram Hoca tarafından Erciş'te kurulmuşlardır. Bayram Hoca tarafından Erciş'te kuruldular. Akkoyunlular tarafından yıkılmışlardır. Bu devletin sadece kurucusunu bilsen kafi. Akkoyunlulara gelelim gençler.
Karayölük Osman tarafından kuruldular. İran, Azerbaycan bölgesine hakim olmuşlardır. Otlukbeli Savaşı'yla Osmanlı'ya yenilmiş ve yıkılış sürecine geçmişlerdir. Yalnız yıkılışları Safaviler tarafından olmuştur. Gençler, Türk İslam Devletleri'ni bu şekilde bitirdik. Şimdi de Mısır'da kurulan Türk İslam Devletlerine bakıyor olacağız. Gençler, Mısır'da kurulan Türk İslam Devletleri olarak 4 tane yazdık. Tema diye kodluyorsun. Tema. Tolunoğulları, Eyyubiler, Memlükler ve Akşitler. Diğer adı İhşitler. Hep beraber Tolunoğullarıyla başlayalım. Gençler, Tolunoğlu Ahmet tarafından başkent Fusfat yani Kahire'de kurulmuşlardır. Tolunoğlu Ahmet tarafından başkent Kahire yani Fusfat olmak üzere kuruldular. Mısır'da kurulan ilk Türk İslam Devleti hangisiymiş? Tolunoğulları. Mısır'da kurulan ilk Türk İslam Devleti'dir. Unutmuyorsun, Mısır'da kurulan ilk Türk İslam Devleti hangisi? Tolunoğulları arkadaşım diyoruz ve devam ediyoruz. Gençler, yöneten Türk, halk Arap olduğu için kısa sürede ne yaptılar? Yıkıldılar. Unutmayın. Gençler, zaten bu Mısır'da kurulan Türk İslam Devletleri başta Abbasilere bağlı bir komutan. Yani Tolunoğlu Ahmet Abbasilerin bir komutanı. Abbasiler Mısır'da çıkan isyanlar üzerine Tolunoğlu Ahmet'i bölgeye gönderip hani burada isyanı bastırmasını istiyorlar ve zaten Abbasiler'de merkezi otorite zayıflamış. Tolunoğlu Ahmet de bunu fırsat bilerek gelip burada devletini ne yapmıştır? Kurmuştur. Yöneten Türk, halk Arap olduğu için kısa sürede ne yaptılar? Yıkıldılar. Tolunoğlu Camii ve Ulu Cami kime aittir? Tolunoğullarına aittir. Maristan adıyla hastaneler yapmışlar. Gençler, Maristan adıyla hastaneler yaptılar. Bu hastaneler ücretsiz. Ücretsiz. İlaçları da ücretsiz vermişlerdir. Bu da sosyal devleti gösterir mi? Kesinlikle gösterir gençler. Sosyal devleti gösterir. Mısır'ı bayındır ve imar hale getirdiler. Gençler, Mısır'da kurulan bütün Türk İslam devletlerinin hepsinin ortak özellikleri var. Mesela hepsi Mısır'ı bayındır imar hale getirmişler midir? Evet gençler. Sonra çoğunun, hatta hepsinin yöneten Türk halkı Arap olduğu için de ne yapmışlardır? Çabuk yıkılmışlardır. Bunlar ortak özellikleridir. Bazen soru olarak karşıma ne yapabilir? Gelebilir. Arkadaşlar, Mısır'da kurulan ikinci Türk devletim hangisi olacak? İhşitler yani Akşitler olacak. Gençler, Muhammed bin Togaş tarafından yine başkent Fusfat yani Kahire olmak üzere kuruldular. Mısır'da kurulan ikinci Türk devletim hangisi? İhşitler gençler. Mısır'da kurulan ikinci Türk devleti hangisidir? İhşitler. Hicaz bölgesine. Gençler, Hicaz bölgesine sahip olan ilk Türk devleti hangisiymiş?
İhşitler, Hicaz bölgesi. Bu Hicaz bölgesi dediği yer arkadaşlar Mekke, Medine. Yani kutsal topraklar. Kutsal topraklara sahip olan ilk Türk İslam devleti hangisi? İhşitler imiş. Zaten çıkarsa soru bana buradan gelir. Yine gençler yönetici Türk, halk Arap. Hangi devlet gibi? Tolunoğullarının ortak özelliği. Yine Mısır'ı bayındır imar hale getirmişler midir? Evet gençler, getirmişlerdir. Yine Abbasilerin zayıflamasıyla kurulmuşlar mıdır? Kesinlikle evet gençler. Fatimiler tarafından ne yapılmışlar? Yıkıldılar. Tolunoğulları da zaten Abbasiler tarafından yıkılmıştı. Unutma, bu devletle ilgili bilmem gereken Mısır'da kurulan 2. Türk Devleti ve Hicaz bölgesine sahip olan ilk Türk devleti olduğunu bilirseniz kafi, yeterlidir arkadaşlar. Devam ediyorum. Bir sonraki soru, bir sonraki devletim Eyyubiler. Gençler Eyyubiler önemli. Sürekli çıkma ihtimali var ki daha önce de zaten sordular. Selahaddin Eyyubi tarafından kuruldu gençler. Unutmayın 3. Haçlı Seferiyle Kudüs'ü Haçlılardan kurtardılar. Haçlılarla Hıttın Savaşı'nı yapıyorlar gençler. Unutma, hangi savaşı yapmışlar? Hıttın Savaşı'yla Haçlıları yenmişlerdir ve Kudüs'ü kurtarmışlardır. Memlükler tarafından yıkıldılar. Yani bu devletle ilgili Selahaddin Eyyubi, 3. Haçlı Seferi ve Hıttın Savaşı'nı bilirsen kafi, başka bir şey bilmene gerek yok. Gençler Selahaddin Eyyubi Zengilere bağlıydı. Yani İmamettin Zengi'nin aslında yardımcısı gibiydi. Daha sonra kendi devletini ne yapıyor? Korumuş. Evet arkadaşlar, sıradaki devletimiz Memlükler. Memlüklerin diğer adı Kölemenler. Gençler Kölemenler İzzettin Aybek tarafından kurulmuşlardır. Tarihte Moğolları yenen tek Türk devleti hangisidir? Memlükler. Gençler eğer Memlükler Moğolları yenmeseydi Moğollar Avrupa'ya açılacaktı. Avrupa'ya gireceklerdi. Moğolları yenen, durduran tek Türk devleti hangisidir? Memlükler. Hangi savaşlarla yenmişler? Ayuncalut ve Elbistan Savaşı'yla ne yapmışlar? Yenmişlerdir. Memlüklerin resmi dilleri Türkçedir. Bu da onların milliyetçi olduklarının bir göstergesidir. Veraset anlayışı farklı olan tek Türk devleti hangisidir? Memlükler gençler. Veraset anlayışı farklı olan tek Türk devleti. Gençler normalde Türk devletlerinde biliyorsunuz kut vardı. Kut yönetme yetkisinin Tanrı tarafından verildiğine inanılması anlayışı var. Ama Memlüklerde bu durum öyle değil. Memlüklerde en güçlü komutan başa geçer. Bu da devletin uzun ömürlü olmasını ne yapmıştır? Sağlamıştır. Unutmayın, diğer Türk devletleri, yani kaç tane Türk devleti anlattık. Hepsi kısa ömürlü olmuş. İşlerinden en uzun olanı Memlüklerdir. Memlükleri unutmuyorsun. Veraset anlayışı farklı olan tek Türk devletidir. Devleti Türkiye olarak da bilinirler. Gençler Yavuz Sultan Selim'in Mısır seferi sonucunda Özellikle Mercidabık ve Ridaniye savaşları sonucunda yıkıldılar. Ve Memlükler gençler bakın halifeliği himaye ediyorlardı. Abbasilerden almışlardı. Halifeliği ellerinde bulunduruyorlardı. Ve Yavuz Sultan Selim'in Mısır seferi sonucunda Memlüklere son vermesiyle halifelik artık kime geçti? Osmanlı'ya, Osmanlı Devleti'ne geçmiştir. Unutmayın gençler, Moğolları yenen tek Türk devleti, veraset anlayışının farklı olduğu tek Türk devleti Yavuz Sultan Selim'in Mısır seferi sonucunda yıkılmış olmalarını unutmamamız gerekiyor diyoruz. Ve Türk İslam devletlerini ne yapmış olduk? Bitirmiş olduk. Bundan sonraki videomuzda gençlik ne yapıyor olacağız? Türk İslam devletlerinde kültür ve medeniyeti anlatıyor olacağız. Hadi şimdilik Allah'a emanetsiniz gençler.